Al bunu Gandalf. Al bunu.
Hayır Frodo.
Alman lazım.
Yüzüğü bana veremezsin.
Onu sana veriyorum.
Kışkırtma beni Frodo, sana alamam dedim. Alamam. Saklamak için bile. Anla artık Frodo. Yüzüğü iyilik yapmak amacıyla kullanırım. Eğer ben kullanırsam ortaya akıl almayacak büyüklükte korkunç bir güç çıkar.
Ama yüzük Shire'da kalamaz.
Yok. Yok, kalamaz.
Ne yapacağım?
Gitmelisin. Hem de hemen.
Nereye? Nereye giderim?
Shire'dan çık. Bree köyüne doğru yollan.
Burayı. Sen ne yapacaksın?
Seni bekleyeceğim. Sıçrayan Midilli Hanı'nda buluşuruz.
Yüzük orada emniyette mi olacak?
Bilmiyorum Frodo. Cevabı bilmiyorum. Başkanımız Saruman'ı görmeliyim. Güçlü ve irfan sahibidir. Güven bana Frodo. Yapmamız gerekeni bilir o. Baggins ismini ardında bırakmalısın. Shire dışında bu isim güvenli olmaz. Yalnız gündüzleri yol al. Yoldan uzak dur.
Rahatlıkla kırlardan gidebilirim.